Herkese merhaba. Bir film veya dizi izlerken jenerikte akan isimlere hiç dikkat ettiniz mi? Bazen kostüm sorumlusu yazar, bazen de gardırop sorumlusu. Peki bu ikisi aynı şey mi yoksa arada bilmediğimiz bir fark mı var? İşte bugün bu sahne arkası gizemini çözüyoruz. Bakın, bu soru tam da sektörün içinden gelenlerin bile tartıştığı bir yerden, bir internet forumundan. Ve aslında pek çoğumuzun aklındaki o belirsizliği çok güzel özetliyor. Bu sadece bir kelime oyunu mu yoksa gerçekten de sahne arkasında iki farklı görev tanımı mı var? Gelin hep birlikte öğrenelim. Evet, şimdi bu soruyu masaya yatırıyoruz ve ortalıkta dolaşan birbirinden farklı teorileri tek tek incelemeye başlıyoruz. Peki, ortada ne gibi iddialar var? Kimisi diyor ki hiç fark yok, ikisi de aynı iş. Bazıları durun, kostüm film ve televizyon dünyasının terimidir, gardırop ise tiyatronun diyor. Hatta bu ayrımın İngiltere ve Amerika arasındaki bir dil farkından kaynaklandığını ya da birinin diğerinden daha resmi bir sendika ünvanı olduğunu söyleyenler bile var. Gördüğünüz gibi tam bir karmaşa. Ama merak etmeyin, şimdi hepsini netleştireceğiz. Pekala, o zaman araştırmamızı en temelden, yani bu kelimelerin kendisinden başlayalım. Bakalım bu ünvanların kökeninde aradığımız ipucunu bulabilecek miyiz?
Evet, burada ilk ipucunu yakalıyoruz. Genel bir eğilim var. Film ve TV setlerinde kostüm sorumlusu terimini daha sık duyuyoruz. Canlı performansların, yani tiyatronun kalbinde ise gardırop sorumlusu daha yaygın. Ama işin ilginç yanı bu kesin bir kural değil. Gördüğünüz gibi farklı sendika kolları her iki ünvanı da resmi olarak kabul edebiliyor. Yani çizgiler aslında epey bulanık.
Ve işte bam! Gizemi büyük ölçüde çözen o kilit bilgi geliyor. Sektörün en saygın kuruluşlarından biri olan Screen Skills durumu çok net bir şekilde özetliyor. Kostüm sorumlusunun diğer adı gardırop sorumlusudur. Yani evet, bu ünvanlar temelde aynı rolü, aynı kişiyi tanımlamak için kullanılıyor. Ama asıl hikaye bu ünvanın arkasında yatan devasa görev tanımında saklı.
Bu işin ne kadar kapsamlı olduğunu gerçekten anlamak için bir sorumlunun peşine takılıp bir projenin en başından en sonuna kadar onunla birlikte yolculuk etmemiz gerekiyor. Hadi bu yolculuğa çıkalım.
Bir sorumlunun işi üç kritik aşamadan oluşuyor. Hazırlık, yani her şeyin planlandığı o yoğun dönem. Çekim, yani aksiyonun kalbi ve toplanma, yani projenin düzenli bir şekilde sonlandırılması. Ve inanın bana her bir aşama bambaşka yetenekler gerektiriyor. İşte burası, buzdağının görünmeyen o devasa kısmı. Daha kameralar çalışmaya başlamadan aylar önce kostüm sorumlusu senaryoyu satır satır okur, her bir karakter için ne gerekiyorsa listeler, bütçeyi yönetir, kumaşları bulur, terzilerle konuşur, oyuncuların ölçülerini alır, kısacası izleyeceğimiz dünyanın görsel temelini tek tek inşa eder.
Ve motor! İşte burası tam bir kaos yönetimi. Sette her an her şey olabilir. Bir aktörün kostümü yırtılabilir, bir düdüğün kopması gerekebilir ya da bir önceki sahnede karakterin kravatı farklıyken bu sahnede farklı olamaz. İşte tüm bu kostüm devamlılığını sağlamak, acil durum tamiratlarını yapmak ve bütün ekibi yönetmek bu yüksek basınçlı ortamda kostüm sorumlusunun işidir. Çekimler bitti diye iş bitmiyor. Sakın öyle düşünmeyin. Bu son aşama en az diğerleri kadar titizlik gerektirir. Kullanılan yüzlerce, hatta binlerce kostümün hepsi tek tek temizlenir, onarılır, kiralananlar sahiplerine iade edilir, son envanter çıkarılır ve bütçenin son kuruşuna kadar hesabı verilir. Her şey başladığı gibi düzenli bir şekilde bitmek zorundadır. Peki, tüm bu devasa işin altından başarıyla kalkabilmek için ne gibi özelliklere, ne gibi süper güçlere sahip olmak gerekiyor? Gelin şimdi de bu başarılı profesyonellerin alet çantasına bir göz atalım. Gördüğünüz gibi bu rol sadece kıyafetten anlamayı gerektirmiyor. Bir yandan çelik gibi bir organizasyon yeteneği, bütçe yönetimi, liderlik, diğer yandan tasarımcı, oyuncu ve yönetmen arasında bir köprü görevi gören müthiş bir iletişim becerisi. Ve tabii ki dikiş, kumaş, terzilik gibi teknik bilgi ve en önemlisi her an çıkabilecek bir krizi anında çözebilme yeteneği. Yani hem bir sanatçı ruhu hem de bir operasyon yöneticisi disiplini lazım. İşte bu noktada meslekle ilgili çok şaşırtıcı bir veriyle karşılaşıyoruz. Kariyer.net'in kullanıcı verilerine baktığımızda bu mesleği yapanların %96'sının kadın olduğunu görüyoruz. Bu, sektördeki en belirgin cinsiyet dağılımlarından biri ve gerçekten üzerinde düşünmeye değer. Peki bu işin okulu var mı? Aslında evet ama bu meslekte diploma her şey demek değil. Hani derler ya, alaylı olmak, işte bu tam da öyle bir iş. Sette kazanılan pratik deneyim, yıllar içinde oluşturulmuş güçlü bir portfolyo ve usta çırak ilişkisiyle öğrenilenler çoğu zaman en iyi üniversite diplomasından bile daha değerli olabiliyor. Evet, onca detayın, onca analizin ardından geldik en başa, o merak ettiğimiz soruya. Artık nihai kararı verme zamanı. Ve nihai cevap şu ki, bu iki ünvan da temelde aynı, son derece kritik ve çok yönlü işi tanımlıyor. Aradaki tek temel fark, kullanıldıkları bağlam. Gardırop sorumlusu terimi daha çok tiyatro geleneğinden gelirken, kostüm sorumlusu sinema ve televizyon dünyasında kendine daha sağlam bir yer edinmiş. Yani artık jenerikte bu ünvanlardan hangisini görürseniz görün, arkasındaki o devasa emeği biliyorsunuz. Peki, bu kadar kritik, bu kadar çok yönlü bir işin maddi karşılığı nedir? Eleman.net'in 2025 yılı için yaptığı öngörülere göre, Türkiye'de bir kostüm sorumlusunun ortalama aylık maaşı 32 bin lira civarında. Bu rakam, rolün sektördeki değerini ve taşıdığı sorumluluğun ciddiyetini de net bir şekilde ortaya koyuyor.
Evet, bu bölümün de sonuna geldik. Artık o büyülü dünyaların, o unutulmaz karakterlerin arkasında ne kadar büyük bir planlama ve emek olduğunu biliyorsunuz. Peki, bir dahaki sefere kusursuz bir film ya da tiyatro oyunu izlediğinizde, jenerik akıp giderken aklınıza gelecek o isimsiz kahraman kim olacak? Bir sonraki analizde görüşmek üzere.